Kendi sektöründe iş bulamayan mezunlar hizmet sektörüne yöneliyorlar. Mezunların çoğuysa kendi sektörlerinde devam etmeyeceklerini belirtiyorlar. Peki işletme sahipleri mezunların çalışmasıyla ilgili neler düşünüyor? Çalışanlarınızın eğitim düzeyi nedir?
Hepsi üniversite mezunu. Beraber çalıştığımız arkadaşlarımızın. Bu bizim için önemli bir kıstas. Üniversite mezunu açıkçası bizim için de çok daha uygun oluyor. Bir de beşeri münasebetlerde her zaman üniversite mezunu arkadaşlarla çalışmak bizim için çok daha uygun. Her zaman için.
İşletme sahipleri mezunlarla çalışmanın olumlu ve olumsuz yönleri olduğunu vurguladı. Çalışanlarınızın üniversite mezunu olmasının ne gibi artı ve eksi yönleri var sizin için?
Eğitimli personelle çalışmak tabii ki de bizim için daha iyi. Tabii eksi yanları da var. İyi yanlarından bahsedeyim. Eğitimli personel hizmet sektörü olduğumuz için insanlara yaklaşımı, insanlarla diyaloğu daha iyi oluyor. Daha verimli oluyor. Ki zaten hizmet sektöründe de bunlar çok önemli şeyler. Eksi yanları da genelde süreklilik gerektirmiyor. Genelde bir sadece para için burada çalışıyorlar. Para kazanma, hayatını geçindirme tarzında. Dolayısıyla işlerine hakim olmuyorlar. Daha çok kendi mesleklerini, kendi hayatlarını düşünüyorlar. Hani buraya adapte olamıyorlar. Kendi alanları olmadıkları için işi sahiplenmiyorlar.
Misafirleri üniversite mezunu personele emanet etmek çok daha kaliteli oluyor. Kendilerini iyi ifade edebiliyorlar. Bizim misyon ve vizyon politikamızı insanlara anlatabiliyorlar. Bu çok artı bir olay bizim için. Eksi yönlerinden şöyle bahsedeyim. Atıyorum hukuk fakültesi okuyan bir öğrencinin hizmet sektöründe çalışması bizim için olumlu yönler ifade etmiyor. Neden? Çünkü şahsın bir geleceği var. Bizle beraber çalışacak personelin tecrübesiz olması bizim için olumsuz etkiler yaratıyor. İş tecrübesi bizim için her zaman önemli. Hiçbir şey yapamazsam garsonluk yaparım kafasıyla geliyorlar. Ama hizmet sektörü herkesin yapabileceği bir iş değil. Son bir eksisi, sağlıklı bir insanın üniversite okuyup işte ders çalışıp 14 saatte burada çalışması çok zor. Eksi yönlerinden biri de bu olabilir benim için.
İşletme sahipleri yeni mezunlarla çalışmanın iletişim kurma açısından kolay olduğunu ancak yeni mezunların çoğunun işlerini sahiplenmediğini, bu nedenle sorunlar çıkabildiğini belirttiler.